Merhaba, bugün sizin için çok temel bir hakkı, dilekçe hakkını konuşacağız ve bu hakkın kullanımını düzenleyen 3071 sayılı kanuna şöyle bir yakından bakacağız.
Evet.
Kaynağımızda kanunun ta kendisi. Amacımız bu metin sizin için ne anlama geliyor, hangi kapıları açıyor ona bakmak.
Kesinlikle. Bu kanun aslında devletle nasıl iletişim kuracağımızın bir nevi yol haritası. Yani siz bir vatandaş olarak ya da hatta bazı durumlarda Türkiye'de yaşayan bir yabancı olarak kendinizi veya kamuyu ilgilendiren bir konuda sesinizi nasıl duyuracaksınız? İşte bunu anlatıyor.
Şikayetleriniz, dilekleriniz için TBMM'ye veya diğer idari kurumlara nasıl başvuracağınızı belirliyor yani.
Aynen öyle.
Peki bu hak tam olarak kimleri kapsıyor? Kanun metnine baktığımızda ilk akla gelen Türk vatandaşları.
Doğru. Başlangıçta öyle.
Ama sonra bir değişiklik olmuş galiba.
Evet, 2003'te önemli bir ekleme yapıldı. Türkiye'de yasal olarak oturan yabancılar da bu haktan yararlanabiliyor artık.
Ha, güzel. Ama şartları var sanırım.
Tabii iki önemli şartı var. Birincisi karşılıklılık. Yani o yabancının kendi ülkesi de bizim vatandaşlarımıza benzer bir hak tanıyor olmalı.
Anladım. Mütekabiliyet yani.
Aynen. İkincisi de dilekçenin mutlaka Türkçe yazılması. Bu da iletişimin sağlıklı yürümesi için gerekli.
Tamamdır. Yani hem vatandaşlar hem de bu iki koşulu sağlayan yabancılar kişisel ya da toplumsal bir konuda meclise veya diğer devlet dairelerine yazılı olarak başvurabiliyor. Peki bir dilekçede neler olmalı? Yani olmazsa olmaz bilgiler neler?
Kanun burada çok net. Bakın, başvurunuzun ciddiye alınması ve tabii size geri dönüş yapılabilmesi için adınız, soyadınız, imzanız ve tebligat alabileceğiniz bir adres. Bu iş adresinizde olur, ev adresinizde mutlaka olmalı.
İmza neden önemli peki?
İmza, o başvurunun gerçekten size ait olduğunu gösteriyor, adres de cevabın size ulaşmasını garantiliyor.
Bunlar eksik olursa ne olur?
İşte o zaman maalesef dilekçeniz işleme konulmayabilir. Kanunun 6. maddesi bunu açıkça söylüyor.
Peki bu temel bilgiler dışında dilekçenin işleme alınmayacağı başka durumlar da var mı?
Var tabii. Mesela dilekçenizde belli bir konu yoksa, yani ne istediğiniz, neden şikayet ettiğiniz anlaşılmıyorsa, incelenmez.
Mantıklı.
Bir de yargı mercilerinin görev alanına giren konular var. Yani devam eden bir dava hakkında idari makama yazamazsınız. Onun yeri mahkeme. Bu ayrım önemli.
Peki diyelim ki dilekçeyi yanlış kuruma gönderdiniz. Olabilir yani, insanlık hali.
Olabilir tabii.
Belediyelik bir işi bakanlığa yazdınız mesela. Ne olacak?
5'te yazıyor, dilekçeniz ilgili olmayan bir makama giderse, o makam dilekçeyi doğru yani yetkili olan makama gönderiyor.
Aa, ne güzel.
Evet ve size de haber veriyorlar. Dilekçeniz şuraya gönderildi diye. Yani başvurunuz kaybolmuyor, sadece doğru adrese yönlendiriliyor.
Hmm.
Bu iyiymiş, bayağı pratik bir çözüm. Gelelim en çok merak edilen konuya. Cevap süresi. Dilekçeyi verdik. Ne kadar bekleyeceğiz? Sonsuza kadar mı?
Yok canım, olur mu? İşte burası çok kritik, hesap verebilirlik açısından. Yetkili idari makamlar dilekçenize en geç 30 gün içinde gerekçeli bir cevap vermek zorunda.
30 gün. Net süre.
Evet, net süre. Bu cevap talebinizin sonucu olabilir ya da inceleme devam ediyorsa sürecin hangi aşamada olduğunu bildiren bir yazı da olabilir.
Hı hı.
Ama sadece ara bilgi verdilerse işlem bittiğinde size tekrar nihai sonucu bildirmeleri gerekiyor. Bu 30 gün mühim. Vatandaş cevapsız kalmıyor.
Peki ya TBMM'ye yani meclise gönderilen dilekçeler? Orada durum farklı mı?
Evet, meclise gidenlerde süreç biraz daha farklı işliyor. Orada özel bir dilekçe komisyonu var. Bu komisyonun incelemek için 60 günü var. Biraz daha uzun bir süre.
60 gün.
Evet ve komisyon diyelim ki bir bakanlıktan bilgi istedi, o bakanlığın da komisyona 30 gün içinde cevap vermesi gerekiyor.
Anladım. Üstelik bu komisyonun yetkileri de bayağı geniş galiba, değil mi? Bilgi istemeye, birilerini çağırıp dinleme falan.
Hem de nasıl, kesinlikle. Komisyon konuyu aydınlatmak için gerekli görürse her türlü bilgi ve belgeyi isteyebilir. İlgili kamu görevlilerini, hatta dilekçe sahibini çağırıp dinleyebilir, uzmanlardan görüş alabilir, bilirkişi görevlendirebilir.
Vay canına.
Hatta idari denetim yapılmasını isteyebilir ve gerekirse yerinde inceleme bile yapabilir ve kamu kurumları da bu talepleri yerine getirmek zorunda.
Bu yetkiler aslında dilekçelerin ne kadar ciddiye alınabildiğini gösteriyor.
Aynen öyle. Güçlü bir mekanizma.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu kanun, yani 3071 sayılı yasa, bireylerle devlet arasındaki iletişim kanalını resmi bir çerçeveye oturtuyor. Hem vatandaşların hem de belirli şartları sağlayan yabancıların seslerini duyurabilmeleri için önemli bir araç sunuyor.
Kesinlikle. Sürecin nasıl işleyeceğini, kimin ne zaman cevap vereceğini netleştirerek bir güvence veriyor aslında. Hani dilekçede olması gerekenler ciddiyeti sağlıyor, yanlış yere gitse bile doğru yere ulaşması kolaylık.
Yanıt süreleri de idarenin hesap vermesi açısından çok değerli.
Çok önemli, evet.
Peki o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi? Bu kanun kağıt üzerinde bireylere devletle iletişim kurma imkanı veriyor gibi duruyor. Ama sizce pratikte bu ne kadar işliyor? Yani bu aracın etkinliğini artıran ya da azaltan faktörler neler olabilir? Mesela dijitalleşme bu süreci nasıl etkiliyor ya da nasıl etkilemeli sizce?